Aa Nisa, hapishaneden hırsız kaçmış. Bana bildirim geldi.
Abla benim de tabletimin alarmı çalıyor. Aa, ekranımda hırsız resmi var. Yoksa evimize mi girecek?
Bilmiyorum Nisa. Aa benim de ekranımda çıktı. Aa annem de evde yok. Elektrikler kesildi galiba. Kim yaptı bunu? Hırsız mı yaptı yoksa? Kesin onun işi.
Aa abla ben korkmaya başladım. Yanına geleyim.
Nisa, annem gelene kadar burada bekleyelim. Hapisten çıkıp inşallah bizim eve gelmez.
Aa, kızlara doğum günü pastası aldım. Çok mutlu olacaklar. Bugün Melisa ile Nisa'nın doğum günü. Hadi eve doğru gidelim yavaş yavaş. Bakalım ne yapacaklar. Eminim çok sevinecekler. Aa, o da ne? Anahtarı ben kapının üstünde mi unutmuşum? Aa, anahtar kapının üzerinde. Ay ben nasıl böyle bir hata yaptım ya? Unutmuşum anahtarı. Neyse, inşallah eve birisi girmemiştir. Kapı açıldı. İnşallah eve yabancı birisi girmemiştir ya. Aa, bu da ne ya? Elektrikler mi kesik? Lambalar neden kapalı? Melisa, Nisa. Ya elektrikler ne zaman gitti ya? Ben giderken vardı. Aa, kızlar korkmuş mudur acaba? Kesin benim kapattığımı düşünecekler. Ay korkmamışlardır inşallah. Ay pastamız da harika. Eminim görünce çok sevinecekler. Aa, bunların hiç sesi çıkmıyor. Melisa, Nisa, sürpriz yapacağım ben size. Neredeler acaba bunlar? Melisa, Nisa. İyi ki doğdun. Aa, ne oluyor? Siz niye saklandınız? Nisa, Nisa bakın. Ben geldim. Size pasta aldım bakın.
Anne ne pastası ya anne. Baksana elektrikler gitmiş zaten. Televizyon da kendi kendine açılmış. Ne pastasından bahsediyorsun?
Anneciğim ben de sizin doğum gününüz diye pasta almak istedim. Ne?
Anne, anne, anne.
Anne, anne bir de bizim sınıf arkadaşlarımdakiler de söyledi. Bu, bugün herke, herkesin evine gireceklermiş.
Evet.
Herkesin evine girecek miymiş?
Evet, hırsızlar gelecekmiş.
Sizin tabletinize de mi geldi? Bildirim mi geldi?
Evet.
Ay ben de...
Baksana elektrikler kesildi ama televizyon açık kaldı ve bu açıldı.
Ah. Bakayım bir. Gelin.
Bak burada var.
Ben de korkmaya başladım. Ah, koltuğun arkasına saklanalım. Ya bizim evimize de gelirse?
Evet.
Gelmez inşallah ya.
İnşallah gelmez.
Of, saklanın saklanın saklanın. Of, saklanın. Hadi burada saklanalım, bekleyelim.
Tamam evet.
İnşallah birisi gelmez. Beni de korkuttunuz ya. Ah, bu da ne? Bir sesler geliyor.
Ses geliyor.
Saklanın saklanın saklanın.
Allah be. Allah.
Ben bir bakayım. Aa, o da ne ya? Kapıda biri mi var? Aa, Melisa, Nisa evimize girdi.
Ne oldu? Ne?
Sen doğru söylüyormuşsun.
Bakayım.
Ay inşallah. Aa Nisa, sen tabletini almış mıydın yanına? Melisa sen tabletini aldın mı?
Hayır.
Of ya, tabletlerimizi götürecek.
Anne galiba tabletimizi çalıyor.
Ah, tabletimizi çalıyor. Ah, eyvah, polisi de arayamadık ya.
Eyvah.
Of ya, telaşla. Niye polisi aramadık ki biz?
Hayır.
Aa, tableti koyuyor çocuklar.
Anne tableti görüyor galiba.
Eyvah, ne yapacağız? Polisi de arayamadık. Kimden yardım isteyeceğiz ya?
Evet.
Ah, ah senin tabletini aldı.
Çantasıyla gelmiş.
Of ya, ne yapacağız?
Almadı benimkini.
Neden polisi aramadık ki biz ya?
Ya anne ne yapacağız şimdi?
Ay yedik. Aa, o da ne ya? Hii, benim telefonumu aldı. iPhone telefonumu aldı ya.
Telefon gitti anne.
Ay yeni almıştım ben o telefonu ya.
Anne pastamız da var.
Of pastamız. Of ya, pastamızı almaz inşallah.
Hayır, hayır.
Pastası sığmaz ki. Ah Nisa.
Nisa'nın tabletini de aldı.
Eyvah, senin tabletini aldı Nisa.
Anne.
Ay kızlar, ne yapacağız şimdi ya? Siz niye telefonunuzu, tabletinizi yanınıza almadınız ya?
Anne bilmiyorum.
Bilmiyorduk ki.
Şimdi babanın telefonuna doğru gidiyor. Cüzdanı da oradaydı. Of inanmıyorum ya.
Anne vallahi battık.
Baba nasıl işe gidecek? Tüm tüm gelirimizi almaya başladı. Ay çantasını doldurdu.
Eyvah.
Ne arıyor? Aa, sizin hediye paketlerini buldu. Sizin hediye paketlerini buldu.
Anne.
Kucağına aldı götürüyor.
Anne bu arada büyük olan kimdi?
Ay büyük olan benimdi. Onda benim kürküm vardı, montum vardı.
Ne?
Ay of ya. iPhone telefonumu da aldı. Ne yapacak? Ay pastayı da götürüyor.
Anne pastayı da aldı.
Sizin doğum günü pastanızı götürüyor. Bir de bakıyor ya bu ne diye. Ne yapıyor bu ya? Ay bütün bizim eşyalarımızı götürüyor. Ah o da ne? Lambayı açtı. Ah galiba bizim evde olduğumuzu bilmiyor ya bu.
Anne nasıl? Galiba.
Gürültü yapıyor baksana. Bizim evde olduğumuzun farkında değil.
Evet.
Ay bir şeyleri götürüyor. Ne çalıyor ya? Aa, ay onun arkasında benim hazine sandığım vardı.
Ne?
Ay içindekileri götürüyor. Of ya, ne yapacağız şimdi?
Anne.
İçindekileri aldı mı?
Yapacağız?
Of ya, neden polis? Hii, altınlarımızı döküyor. Ay altınlarımızı götürdü ya. Tüm birikimimi götürdü.
Anne altı.
İnşallah yatak odasındaki babanın cüzdanını unuttu mu?
Anne babanın cüzdanını unuttu.
Ay bizi görmüyor değil mi bu ya? Ah dolaplarımızı karıştırıyor. Ne alacak buradan? Dolapta bir şey, Allah'tan bir şey saklama. Hii, babanın cüzdanını götürüyor. Babanın cüzdanını götürdü.
Abo. Gitti babanın cüzdanı.
Saklan saklan. Bizi görmesin. Ya bir plan yapmamız lazım çocuklar.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Ay babanın cüzdanını da aldı. Ne hesap vereceğiz biz şimdi babana?
Eyvah.
Baban da işte ya. Of. Cüzdanı da tam evde unutacak zamanı olmuş. Daha ne arıyor ya? Ay o da ne?
Ya benim en pahalı biblomu aldı. Altın kaplama biblomu aldı. Of ya. Of, ne yapacağım şimdi ya? Ay hala dolaba bakar. <gasps> Telefon dolabımızı buldu. <gasps> Kulaklık, telefon. Senin akıllı saatin, hepsini buldu.
Gitti.
<gasps> Tüm kutuları alıyor. Tüm telefonları almaya başladı ya bu. Çocuklar bir plan yapmamız lazım.
Evet.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Aa anne aklıma fikir geldi.
Bayıltma, bayıltalım mı bunu, ne dersiniz?
Evet.
Ben, içeride şey vardı, meyve suyu vardı.
Aa evet, o da olabilir. Böyle şeyler olabilir.
Onun içine bayıltma hapı atalım, tamam mı? Onun içince bayılır.
Evet ama bir içecek bulmamız lazım.
Evet, al Allah'tan çocuklar, ben oraya içecek koymuştum.
İçine iğrenç şeyler koyalım.
İçine içine iğrenç şeyler koyalım, bayılsın, tamam mı? Bakalım dışarı çıkmasını bekleyeceğiz.
Sonra da polisi çağırırız anne.
Hala arıyor elinde fenerle, şaşkın ya. Lambaları açtı, bir de hala elinde fenerle arıyor.
Anne anne uyuduktan sonra polisi çağıralım.
Ah çocuklar dışarı çıkıyor. Sonra da polisi arayalım gelsin, değil mi? Ay aa çıktı. Koşun koşun koşun.
Tamam hadi.
Ona bayıltmamız lazım. Hadi hadi.
Anne bunu buna dökelim sonra o da canı çeksin ve bunu içsin ama bunun içinde başka bir şey olsun.
Evet. Evet hadi onu koy anneciğim. Koy koy koy.
Ne koyalım, dur anne bir şeyler.
Aferin, harikasın. Koy onu güzelce. Oo, acılı acılı içsin. İçine de acı atalım, tamam mı?
Anne.
En acı biberi getirmiş ya.
Ben açayım mı?
Of inanmıyorum.
Birazcık açalım. Ben de açayım.
Bunun içine atalım.
Evet ama çok oldu
Dolduralım dolduralım
Ben kaşık
sanki.
dolduralım dolduralım.
getireyim.
Hadi onu da geri saklayalım.
Yanımıza alalım, yanımıza.
Evet yanımıza alalım. Hadi gelin geri yerimize gidelim. Ay hırsız gelecek şimdi ya. Of saklanalım. İnşallah planımız işe yarar çocuklar. Saklanın saklanın saklanın. Geliyor mu? Şimdi bakacağım. İyice eğilin eğilin, görmesin. Of ya. Bakalım içiyor mu içmiyor mu? İnşallah beğenir. Ay rengi de çok güzeldi değil mi?
Evet.
Harika gözüküyordu. Bence bir planımız işe yarayacak. Ah beğendi galiba. Aa ne yapıyor ya? Tadına bakıyor. Sevdi mi? Ne yapıyor acaba? Aa içiyor. İçti. Yaşasın. Çok sevindim.
Evet.
Bakalım bakalım ne yapacak? İçti mi? Ay evet içti. Ne oluyor bu da ya?
Başı dönüyor galiba.
Bir şeyler oluyor galiba. Aa ne yapıyor bu? Bakalım bayıldı mı? Aa ne oluyor buna? Buna bir şeyler oluyor.
Başı dönüyor galiba.
Başı dönüyor galiba. İşe yaradı galiba. Bakalım bayıldı mı? Ne yapıyor bu? Aa ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Aa, aa işe yaradı çocuklar. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Hadi koşun. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan.
Polisi arayalım.
Polis arayalım hemen. Hemen telefonumuzu falan alalım. Ay, uyuttuk onu çocuklar.
Uyudu. Evet.
Yaşasın. Hadi malzemelerimizi alalım. Malzemelerimizi alalım uyandırmadan. Ay, tüm eşyalarını bunun içine doldurmuş.
Anne baksana bir de bunu getirmiş, el feneri.
Bakayım. El feneri getirmiş ya. Şu yaramaz hırsıza bakın. Yüzü de hiç gözükmüyor ya. Kim bu ya?
Evet.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hemen dışarı çıkalım.
Getirmiş.
Sonra polisi arayalım, tamam mı?
Evet. Telefon var.
Kurtaralım.
Telefon.
Telefonu al, çantanı al. Biz hemen buradan dışarı çıkalım. Eve kilitleyelim, tamam mı onu? Sonra da polisler gelsin.
Tamam Nisa gel.
Onu götürsün.
Ama alsın.
Onu alsın götürsün buradan. Bakın nasıl uyuyor ya.
Evet.
Ay çocuklar iyi plan bulduk değil mi?
Evet.
Nasıl uyuttuk onu ama.
Hadi gidelim.
Koşun koşun koşun. Hadi dışarı doğru çıkalım. Kapıyı da üstüne kilitleyelim.
Polisler gelene kadar o içeride dursun.
Gidemesin.
Dışarıda çıkamasın, tamam mı? Ay anahtar. Bir daha da anahtarı böyle dışarıda bırakmayayım çocuklar. Hadi hemen üstüne kilitleyelim. Gidelim buradan. Polislere de biz hırsızı yakaladık siz gelin deriz, tamam mı? Hadi kilitleyelim üstüne, kapıyı açamasın.
Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Anne, aşağıda merdivenlerden garip sesler geliyor anne.
Ne, ne? Hadi gel bakalım, ben de merak ettim ya.
Gel anne.
Rüya falan mı gördü acaba bu çocuk? Ne sesleri ya? Nerede? Hangi merdivenlerde?
Anne merdivenlerden.
Orada dışarıdaki merdivenler mi?
Evet.
Ya komşu falan olabilir Nisa.
Hayır anne, onun gibi ses gelmiyor ama.
Nasıl sesler geliyor?
Ha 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 gibi.
Nasıl ha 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 gibi? Noel Baba mı acaba?
Evet.
Ne bu? Ay hadi gel gidip bakalım neymiş acaba?
Bilmiyorum.
Ay dur, burada mı? Ah, lambalar da sönük Nisa. Emin misin burada bir yerde olduğuna?
Anne orada bir şey var.
Ne var orada?
Gölge var orada.
Gölge mi var? Acaba kimin gölgesi o Nisa?
Evet.
Aa, sen de Noel partisine gidecek gibi niye giyindin böyle?
Bilmiyorum.
Başına da Noel şapkası takmışsın. Ama çok güzel almış.
Evet.
Ama şunu çok merak ettim. O sesler nereden geliyor Nisa? Aa, o da ne? Aa, ben de bir gölge gördüm sanki.
Evet.
Aa, o da kim ya? Aa, orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Hareket ediyor. Aa, bu sesler de ne? Aa, şapkasını sallıyor Nisa. Aa, şapka sallıyor. Kim olabilir o? Aa, kim o ya?
Bilmiyorum.
Aa, o da ne? Aa, bir saniye şapka sallıyor. Aa, bu da ne? Yürüme sesleri geliyor. Aa, geliyor mu?
Geliyor anne.
Aa, ne yapacağız Nisa? Ne yapacağız?
Kapıyı mı örtsek?
Kapıyı örtmeyelim. Kim olduğunu bulmamız lazım. Kim olabilir acaba Nisa? Hadi gel gidip bakalım. Dur önden ben gideyim. Ayakkabımı giyeyim önce. Ayakkabımı giyeyim sonra gidip bakalım. Hadi Nisa gidelim bakalım kimmiş o?
Tamam anne.
Acaba kim?
Bir şey yaptı.
Ah, oh, ne yaptı Nisa?
Bakalım mı?
Bakalım.
Anne bilmiyorum.
Ah, o da ne? Nisa, Noel Baba mı geldi yoksa?
Anne.
Hadi koş gidip onu al.
Bilmiyorum.
Acaba içinde bir şey mi var? Ne o? Çok merak ettim. Hadi getir bakayım. Ah, o da ne? Aa, sürpriz yumurta.
Bak anne.
Ah, siyah bir şey mi gördün?
Orada siyah bir şey gördüm gibi sanki.
Noel Baba değil mi?
Evet.
Ah, bak ne güzel sana.
Yoy.
Ah, o da ne ya? Ah, bu ne ne? Ah, yine bir şey attı Nisa.
Ne? Alayım mı?
Hadi al bakalım. Aa, sana abur cubur gönderip duruyor Nisa.
Orada siyah bir şey var.
Aa, siyah bir şey mi var?
Evet.
Aa, bu da ne? Aa, şeker, dondurmalı şeker.
Evet.
Sürpriz yumurta. Demek ki seni seven birisi bu Nisa. Ah, bakalım. Ah, orada bir şapka gözüküyor. Hadi gidip bak. Ah, Nisa. Ah, bir şey daha attı. Hadi onu da alalım. O da ne? Gel bakayım. Aa, bu da ne ya? Bir tane daha attı.
Evet.
Sürpriz yumurta adam mı? Nedir bu ya? Allah Allah, yumurta.
Bilmem.
Ah, bir şey, bir ses daha geldi.
Bir ses nerede?
Ah, o da ne? Bir tane daha mı attı?
Ay inanmıyorum. Bu da ne ya?
Anne orada siyah bir şey var.
Siyah bir şey mi var? Bakayım o ne? Aa, bunu da benim için göndermiş herhalde.
Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim, şapka sallıyor. Aa, ne istiyor acaba ya? Gitsek mi yanına? Hadi bir teşekkür edelim.
Şapka mı verdi?
Kim o acaba? Çok merak ettim. Hadi gel gidip bakalım. Bunları da sonra yeriz, tamam mı? Bunları buraya bırakalım Nisa. Bunları buraya bırakalım. Gidip gelelim bakalım kimmiş o. Tamam mı? Çok merak ediyorum. Kim o? Nisa hadi gel gidip bakalım. Acaba kim bu?
Burada biri yok.
Ha, birisi mi var? Kim o? Ah, kimseler de gözükmüyor burada ya. Biraz daha mı aşağı insek acaba? Hadi Nisa.
Orada bir telefon var.
Ah, telefon mu var? Aa, kim ya? Komşulardan biridir Nisa. Kim olacak bu saatte? Ah, Allah Allah. Kim ya?
Kaçıyor.
Nisa siyah bir şey var. Ayaklarını görüyorum ben buradan. Aa, kim acaba o ya?
Simsiyah.
Simsiyah. Aa, lamba da kapandı. Gözükmüyor Nisa. Kim olabilir?
Anne geliyor.
Ay geliyor geliyor. Kim acaba bu ya? Allah Allah, başında da şapka var. Aa, kim ya bu? Aa, Cadı ablaya benziyor bu. Cadı abla mı geldi? Cadı ablaya benziyor Nisa. Kim acaba bu?
Aa, evet.
Ay çok merak ettim kim? Dur koş koş koş, bir eve çıkalım koş. Ay çık yukarı, çık çık çık. Yüzü de gözükmüyor ya.
O da geliyor.
Kim bu acaba? Yüzü de gözükmüyor. Ah, yüzünü kapattı iyice Nisa. Kim olabilir bu? Ah, çok korktum. Bakayım.
Aa, geliyor.
Hadi hadi lütfen lütfen bize yüzünü göster.
Burada.
Kim acaba Nisa? Hadi bir daha bakalım.
Bakalım hadi. Aç hadi.
Hadi lütfen yüzünü göster. Lütfen yüzünü göster. Aa, Cadı abla gelmiş. Çok tatlı bu Cadı abla Nisa. Bak bize hediyeler getirmiş. Ah, bize hediyeler mi getirdin Cadı abla? Çok teşekkür ederiz. Hadi gel seninle beraber eve gidelim. O sürpriz yumurtaları açalım olur mu Cadı abla? Hadi koş koş koş. Ay bizi de korkuttun sen ya. Biz de başka birisi sandık. Yabancı sandık. Cadı ablaymış.
Ha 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 ha. Benim iyi biri olduğuma inandılar. Nasıl da sürpriz yumurtalara kandılar. Şimdi Nisa'yı Squid Game bebeğine dönüştüreyim de görsün. Ha, gel bakalım benimle tatlı kız. Gel seninle bu güzel sürpriz yumurtaları açalım, ne dersin? Gel benimle. Tamam geliyorum.
Hadi bakalım açın. Ben de çok merak ettim içinde ne var.
This is not a dream.
Aa, ne yaptın sen Cadı abla? Kızımı neye çevirdin sen böyle ya? Ay inanmıyorum. Kızımı nasıl kurtaracağım şimdi? Kızım Squid Game bebeği oldu. Ya Cadı abla biz de sana güvenmiştik. Neden böyle bir şey yaptın?
Ah, artık sihiri kimse çözemez. Nisa sonsuza dek Squid Game bebeği olarak kalacak.
Hayır. Hayır Nisa böyle kalmasın. Ya ne istiyorsun? Ne yapalım? Ya arkadaşlar benim bir çare bulmam lazım. Ne versem acaba ya? Bu cadıyı korkutmam lazım. Squid Game belki sihirin etkisi o zaman geçer. Ay hiç beni sallamıyor bu kadın ya. Bu abla ya kızımı Squid Game bebeğine çevirdi. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar buldum. Bunun içinde sihirli bir süt vardı. Bunu vereceğim.
Ne o? Cadının sihirini etkisiz hale getireceğim. Ama bunu cadıya vermem lazım. Cadının da bu içindeki sütü içmesi lazım. Bakalım inanacak mı numaramıza? Hadi arkadaşlar bir deneyelim. Cadı abla bak sana bir hediyem var. Lütfen bunu alır mısın? Ah, arkadaşlar şakam işe yaradı. Sessiz olun tamam mı? Bakalım açıp içindeki sütü içecek mi?
Aa, çok teşekkür ederim. Bunun içinde ne var böyle? Harika gözüküyor.
Hadi iç onu cadı abla lütfen, sana aldık onu.
Ay çok lezzetliymiş. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Bu sütü içtim, bana bir şeyler oldu. Ah, Nisa da geri eski haline geliyor galiba. Değişik değişik hareketler yapıyor.
Aa Nisa kurtardım seni.
Anne geldim.
Aa, bak cadı teyzeye süt içirdim, uyudu Nisa. <laughs> Ay uyudu Nisa, uyuttum.
Evet.
Sonra sihirin etkisi geçti Nisa.
Gel.
Ay bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa?
Evet. Evet.
Baksana horul horul horlayarak <laughs> uyuyor ya.
Evet.
Aa çok komik. Bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa'ya?
Evet.
Verdikleri hiçbir şey almayalım. Ne yaptı gördün mü, seni Squid Game bebeğine çevirdi yaramaz.
Evet. Bizim arabaya cadı binmiş. Bu cadının arabada ne işi var? Eyvah, şoför koltuğuna oturmuş. Cadıyı arabadan indirmem lazım. Ne yapıyor bu arabada? Bu arabanın anahtarını nasıl buldu ya? Öne doğru yaklaşalım. Buradan beni görür, öbür tarafa geçeceğim. Ne yapıyor bu arabada? Benim bunu arabadan indirmem lazım. Nasıl bir cadı ya bu? Ay, şunun yüzüne bak. Direksiyonu yırtacak, ne yapıyor? Arabayı bozacak bu ya. Ay, camı açtı. Oh, cam açıldı. Aa, babamı çağıracağım. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba arabaya cadı binmiş.
Her yerde seni arıyorum, her yerde seni arıyorum. Ne binmiş?
Cadı binmiş arabaya.
Arabaya cadı mı binmiş?
Evet.
Emin misin Nisa? Beni mi kandırıyorsun?
Eminim baba.
E, araba orada duruyor.
Hayır hatta. Hayır baba.
Allah'ım yarabbim, araba orada duruyor Nisa, arabada hiçbir şey yok ki. Hani yürü bakalım.
Baba var, cadı var.
Hadi göster.
Gel.
Göster tamam, hadi göster bakalım. Arabada cadı var diyor ya. Allah.
Baba var ama. Ben hatta onun yüzünden arabaya binmedim.
Oha Nisa.
Bak he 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 diye ses çıkarıyor.
Ses çıkarıyor da Nisa, üst camı kim açtı?
Baba ben açmadım işte, cadı açtı.
Arabanın üst camını açmış.
Evet.
Yürü bakalım, şunu göstersene bana.
Gel baba.
Oh Nisa, arabanın içinde biri var. Nisa, arabanın içinde biri var.
Evet baba, bak ben sana dedim.
Nisa bak, arabanın içinde biri var. Gel gel arkadan gidelim.
Baba, baba.
Arkadan gidelim. Oh Nisa o ne?
Baba.
Nisa o ne?
Baba o ne?
Ha, balon çıktı.
İçinde bir şey mi var acaba? Baba patlatalım mı?
Emin olalım, içinde bir şey var. Ne koydu acaba içine?
Baba içinde bir şey var ama gözükmüyor.
Ha, yaklaşayım alayım. Oh Allah, o ne?
Baba bir şeyler Baba.
Ha Nisa, balonun içinde bir şey çıktı.
Evet baba.
Patladı balon, kendi kendine patladı Nisa. Yaklaşma, gel gel benim yanıma dur. Nisa benim yanıma dur, gel yaklaşma. Oh cadı bu.
Sorunun içinde de var.
Oh, oh bir tane daha geldi.
Bir tane daha geldi.
Oh, onun içinde bir şey var.
Onun içinde bir şey.
Onda da var Nisa.
Baba ama patlamadı bu.
Evet, bu niye patlamadı?
Baba bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim Nisa, şu balonu patlatacağız ama bana bir değnek getirsene. Sopa, evet.
Değnek var orada, getir.
Nerede değnek? Koş değnek getir.
Bak orada.
Ormandayız, değnek. O her yerde değnek var. Getir getir sopayı getir.
Geç.
Getir getir Nisa.
Ben patlatayım mı?
Oo. Ha Nisa patlat. Önce hangisini patlatacaksın?
Baba sarı yakında.
Ha sarı yakında. Doğru söylüyorsun Nisa, sarıyı patlatalım önce. Hadi Nisa. Yaklaşıyoruz. Nisa ne var içinde acaba ya?
Baba bilmiyorum ki.
Aa, orada mavi bir şey çıktı. Onun ne olduğunu merak ediyorum.
Patlatayım mı?
Patlat Nisa, sarıyı patlat. Hemen patlat. Süpersin. Hadi Nisa. Olmadı.
Baba olmuyor. Dur baba patlatacağım.
Hadi bekliyorum Nisa. Oh. Hadi süpersin. O içinde bir şey var. Nisa içinde bir şey var. Ne o ya? Nisa içinde bir şey var ama.
Baba patlamıyor.
Nisa sarıyı sarı. Sarının içindekini çok merak.
Patlamıyor baba.
Oh. O ne ya?
Baba onun içinde bir şey var.
Oh. Nisa koş patlat şunu.
Patlat.
Çabuk. Allah. Nisa ne o? İçindeki ne? Oh.
Baba patladı. Baba içinde bir şey var.
İçinde ne var?
Baba bilmiyorum. Baba içinde bir şey var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba bir tane daha geldi.
Aa kırmızı. Kırmızı.
Patlatayım mı?
Nisa onlar ne? Onları bakacağım, dur bir saniye.
Baba onlar ne ya?
Vallahi Nisa bu çok değişik bir şeker. Sihirli şekere benziyor.
Evet.
Kırmızının içinde ne var acaba? Oh, o bir tane daha geliyor.
Aa, baba bir tane daha geldi. Baba ben bunu patlatacağım, bakacağım.
Patlat bakayım Nisa, içinde ne var? Niye patlamıyor?
Baba niye patlamıyor bu?
Bilmiyorum ki, balonlar patlamayan balon mu? Nisa bir de ben deneyeyim şunu.
Sen de ne baba?
Hadi Nisa. Patlar mı acaba ya?
Baba cadının balonları çok sağlam.
Deneyeceğim. Hah olmadı. Oh, olmuyor.
Olmuyor baba.
Nisa bu patlamıyor bunlar. Al sana. Çıkmıyor Nisa. Oh patladı.
Baba patladı.
Nisa. Oh Nisa kırmızı gitti.
Onda bak. Baba kırmızıdan bir şey yokmuş.
Aa onda boş mu? Yo, aa, Nisa oraya düştü.
Baba şu kırmızı.
Nisa oraya düştü.
Hani?
Kırmızının içindeki oraya düştü.
Ver baba sopayı alayım ben.
Al. Oh.
Baba patladı.
Allah bu ne? Nisa bu neydi?
Baba o neydi ya?
İçinden bir şey çıktı. Ondan da çıktı.
Evet mavi bir şey çıktı.
Allah Nisa bunların içinde hepsinde bir şey var.
Evet.
Bunların içinde var ya hepsi dolu Nisa, kırmızı da. Şu turuncudakini merak ediyorum.
Ben de baba o büyük gözüküyor.
Değil mi? Çok büyük. Onun içindeki çok büyük bir şey var Nisa herhalde.
Baba eğil cadı görmesin.
Eğildim zaten Nisa. Göremez artık.
Patlatma.
Patlatacağım. Hadi.
Patlat.
Allah olmadı. Olmadı. Nisa olmuyor.
Olmuyor baba.
Nisa niye olmuyor bu?
Baba bunlar patlamayan balon.
Patlamayan balon herhalde. Oh kaldı.
Baba arabanın altına girdi.
Arabanın altına kaldı.
Baba cadı nerede?
Nerede? Yok mu içinde?
Cadı yok.
Nasıl yok? Oh Nisa gitmiş.
Cadı nerede baba?
Bilmiyorum ki cadı gitti mi?
Baba İçi boş. Baba öbür tarafa bakalım.
Yürü yürü. Koş. O cadı.
Bakalım.
Burada mı? Buraya mı saklandı bu?
Bakalım. Baba burada yok ama.
Burada yok. Gel gel. Balonlardan.
Onun yerine mavi balon var.
İçi boş mu? Dolları toplayalım.
Boş.
Gel çıkanları toplayalım.
Ay evet.
Ne çıktı? Ne çıktı buradan Nisa?
Aa baba.
Aa, cadı bize ne getirdi ya?
Sürpriz yumurta.
O sürpriz yumurta. Öbürleri ne?
Bu ne?
Ama bir tane bu var.
Bu ne?
Vallahi bu benim olsun Nisa.
Bu benim.
Tamam o senin. Ba- bana bir tane daha ver. Ne var? Ne kaldı?
Ne var başka? Ha bir de bu var.
Oo, bir tane daha var. Nisa sürpriz yumurta bir tane daha çıktı.
Baba bak bir tane bu var.
Ee burada bir tane daha bir şey olacaktı.
Baba orada.
Nerede? Aa Nisa bu ne?
Baba bu ne?
Aa masmavi. Aa balonun içinde.
Baba bir şey.
Balonun içinde bu mu varmış?
Bakalım.
Aa bu ne? Aa Kosbifan. Bu da sürpriz yumurta.
Aa baba evet bu da benim al.
Aa, al al al. İki tane. Sende iki tane oldu. Ha bende de iki tane oldu.
Evet sende de bir tane var.
Tamam. Aa Nisa şu balonlar boş mu?
Baba bunların içinden bir şey çıkar mı acaba?
Bilmiyorum. Gel patlatalım hadi.
Şu turuncuyu patlat baba.
Patlatalım dur. Hadi inşallah bir şey vardır Nisa burada. Patla. Hah. Olmadı.
Baba patlamıyor.
Niye patlamıyor bu? Hah.
Baba patladı çıktıymış, ben alacağım.
Ha. Ha ne alacaksın?
Baba çıkmadı.
Yok mu? Boş mu çıktı?
Yok. Baba ben onu çıkarabiliyorum.
Ha patlatıyorum. Şuraya, şuraya batıracağım. Patlatayım mı?
Patlat.
Hadi bir, iki, üç.
İki. Üç. Patlat.
Hah. Patlamadı.
Patlamıyor baba.
Yok dur patlatacağım Nisa.
Patlat.
Hadi. Heh.
Patlat. Ben alacağım.
Boş.
Baba ne çıktı ya?
Boş bu da boş. Nisa bu da boşmuş.
Of ya.
Of Nisa cadılar geri gelmeden arabaya binip gidelim.
Kaçalım.
Aynen.
Evet.
Bin bin arabaya bin Nisa. Nisa bindin mi?
Baba iki tane sürpriz yumurtam oldu. Seninkiler nerede?
Benimkiler nerede? O doğru söylüyorsun. Benimkiler. Hah buradaymış. Nisa benimkiler burada.
Oradan bakayım.
Tamam benimkiler de tut. Ben araba süreceğim. Tamam mı? Tut bunları da. Hah cadı geri gelmeden arabaya binip eve gidelim. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.